Meyveler burada pahalı. Mandalina'nın kilosu bin yen yaklaşık. Domatesin tanesi arkadaşlar iki yüz yen. dört tane yumurta sanırım bu para. Göstereceğim. Şu yuvarlak bin beş yüz seksen yen, beş yüz gram dana kaburga. Türkiye'de elli sekiz bin falan bunun fiyatı. Buradan bunu... Evet, yeni bir videoda
<laughs>
yeni bir videoya hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah.
Biz çok yorgunuz.
Biz yani fena değiliz aslında.
<laughs> Ben mayışım ya.
Bugün biraz geç dışarı çıktık çünkü çok işimiz yok. Bir kamera dükkanları gezeceğiz. Bir de belki kaleye gideriz.
Kale işi bence yaş.
Kale işi yatabilir.
Ben, <laughs> bence yattı bile.
Bakalım, kamera dükkanları gezeceğiz. Bugün biraz geç çıktık. Evde çalıştık biraz sabah. Akşam da çalıştık. Kurgu vesaire yaptık. Videoları yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ben çalış çalış.
Bugün drone almaya çalışacağız. Burada daha ucuz biliyorsunuz, videosunu yapmıştık. E, drone alabilirsek onu da paylaşacağız. Fiyatlarını tekrar birkaç gördüğüm şey olursa farklı onları da paylaşmaya çalışırım. Şimdi drone aldık ama bir yere geldik, onu göstereceğim drone'dan önce. Bakın süpermarkete geldik. Size biraz meyve fiyatı göstereceğim. Şimdi mesela bakın şöyle üzümler var. bin yen, yani iki yüz iki yüz yirmi lira falan. Genel olarak fiyatları şöyle geçiyorum. Mesela üzümleri göstereyim tekrar. Meyveler burada pahalı. Farklı armutlar var. Mesela portakal var, tane olarak satılıyor. Şöyle paketler yapmışlar. Mandalina'nın kilosu bin yen yaklaşık.
Zencefil ucuz.
Mesela Trabzon hurması var, bakın tanesi.
Bu arada buna biz Trabzon hurması diyoruz ama dünyanın bütün her yerinde bu Japon hurması olarak geçiyor.
Öyle mi?
Japanese persimmon diye geçiyor.
Ben bunu az önce tarattım da unuttum. Bir şey hurması yazıyordu.
Bir tek bizde Trabzon hurması.
Bunlar ne?
Bunlar şey fasulye filizleri.
Ha, filiz de alabiliyorsun burada. Bakın mesela çeri domates var. Şu kadar domates iki yüz elli sekiz yen. Bu da pahalı ama. üç yüz yen şu küçük paket üç yüz elli sekiz yen. Domatesin tanesi arkadaşlar iki yüz yen. Mesela lotus kökü.
yüz gramı doksan sekiz yani.
Mesela bakın salatalığın tanesi. Bu tanedir. Şu pakettir muhtemelen.
Ha, evet.
Bu üçlü paket. Bir paket yani. Marul var. iki yüz elli sekiz yen. Bu ne bilmiyorum.
İşte kemer. Bunlar ucuz. İşte yetişmesiyle alakalı.
Şöyle çeşit çeşit mantar var. Şunlar da mesela mantar.
Şarküteri bölümü. Burada peynirler falan var, yumurtalar var. dört tane yumurta sanırım bu para. Böyle minik minik balıklar var. Bunları böyle salatalara falan koyabiliyorlar. Mesela bakın. Bunların hepsi minik minik balıklar. Yemeklere koyuyorlar. Böyle sashimiler var. Fiyatları altı yüz ile bin yen civarlarında. Şimdi mesela burada bir et reyonu var. Burada örnek size bir göstereceğim. Şu yuvarlak bin beş yüz seksen yen beş yüz gram dana kaburga.
Dondurma bulsak yeter gibi bana. Belki Family Mart'a Papiko.
Evet, marketten çıktık.
Gözlemlerimi söyleyeyim. Çeşit çok.
Söyle bakalım.
Yani bizde de çeşit çok aslında baktığın zaman marketlerde ama bizde birazcık farklı olan her şey çok pahalı oluyor genelde.
Evet.
Burada çeşit çok. Çeşitlerin hepsi standart aynı fiyatlarda yani. Ucuz bence. Yani biraz meyve falan pahalı ama meyvenin pahalı olduğunu biliyordum ben. Çok fazla yetişmiyor çünkü Japonya'da. Ama kendilerinin yetiştirdikleri şeyler işte lotus kökü, daikon, e, çeşitli lahanalar, tatlı patates falan gibi şeyler onlar ucuz. Ama diğer şeyler pahalı tabii ki. Yani portakal falan yani Polonya'da da böyleydi.
Pahalı.
Pahalı, yetişmiyor çünkü yani.
Yetişen şeyler ama genel olarak fena değil.
Evet. Aynen.
Et ucuz.
Et ucuz, balık ucuz.
E, deniz ürünleri güzel, fiyatları ucuz.
Evet. O da işte yine bak yetişmekle alakalı. Okyanusun dibinde oldukları için yani.
Hı. Mesela sigaralar dikkatimi çekti.
Şey,
E, biz kullanmıyoruz ama dört yüz yen ile altı yüz yen arası fiyatları var.
değişik sigaralar var.
O da yani seksen lirayla yüz yirmi yüz otuz lira arasında değişiyor demek ki.
İşte T L'ye çevirince çok gibi ama maaşa göre çok uygun burada.
Aslında tabii T L'ye çevirince çok gibi ama aslında buranın alım gücüne göre fena değil fiyatlar.
Ama çok sigara içen de ben görmedim. Zaten, e, neredeyse her yerde yasak.
Evet evet.
Yani sokakta falan yürürken içemiyorsunuz. Bence bizim ülkemize gelmesi gereken bir uygulama.
Hı hı. İçkiler fena değil.
İçkiler ucuz. Hazır yemek burada da var. Biz hep Family Mart'tan, yani böyle kom-, kombinilerden alıyorduk. Ee, burada da var.
Hı hı.
Bütün hazır yiyecekler var. Burada sadece ısıttıramıyorsunuz. Kendiniz evinize götürüp mikrodalgada göremedim.
Bilmiyoruz. Belki bir bölümü vardır ama bilemiyorum yani.
Şeylerde, Family Mart'larda ya da işte bu diğer kombinlerde ısıtır mısınız dediğinizde, e, ısıtıyorlar size.
Hı hı. Fena değil. Çok çeşit olduğu için her şeyi deneyesimiz de geliyor aslında ama bir bazılarını da bilmiyoruz tabii ne olduğunu.
Çok var ya. Kafam karıştı yani. Tabii anlamıyoruz bazı şeyleri.
Ama güzel, farklı çeşit olması güzel.
Ya burada yaşıyor olsam denerim sürekli mesela. Ya, ya denerken şey yapmam yani.
Sürekli farklı şeyler yersin.
Bunu beğenmezsem bu paraya yazık olur mu diyeceğim fiyatta değiller mesela.
Ha evet, doğru.
Alır de-, denerim yani. Bazen biz mesela sos mos denemek istiyoruz. Çok pahalı gözüktüğü zaman diyoruz ki hani hmm, Hmm, acaba <laughs> ya beğenmezsek falan diye.
Biraz da şey var burada ama. Bir daha ne zaman geleceğiz? Deneyelim bazı şeyleri.
Tabii o da var ama bazı şeyler ya mesela reçel vardı, kivi reçeli vardı.
Yani. Ha, evet, onu bitiremeyiz diye almadık.
Çatlıyorum <laughs> şu an yani. Meraktan çatlıyorum. Kivi çok severim, reçel çok severim. İkisinin birleşiminin kötü olabileceğini düşünmüyorum. Ama ya şöyle falan bir e, kavanozdaydı, asla bitiremeyiz. Ziyan yani. Ama burada yaşıyor olsam alırdım mesela. Alır denerdim yani.
Evet.
Hiç tereddüt etmezdim. Şimdi.
Yaşayınca artık denersin.
İnşallah.
Ee?
İnşallah beni taşıttır buraya.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Tanız. Yerimiz yok. Ne yapayım?
Şimdi otelimize geldik.
Otel değil aslında burası.
O apart, aparta geldik, evet.
Apart.
Yani bir resepsiyonu falan yok. Kendimiz check-in yapıp girdik internetten.
Aynen.
Kutudan anahtar aldık falan girdik öyle.
Airbnb'nin Airbnb'ye kaydolmamış.
Aynen.
<laughs>
E, drone almıştık bugün biliyorsunuz. Şimdi süpermarket gezdikten sonra biraz size drone'u göstereyim. D J I Air üç S e, combo paketi arkadaşlar. Türkiye'de elli sekiz bin falan bunun fiyatı. Buradan bunu kırk üçe aldık. kırk üç bin liraya aldık. Buradan almış olduk. Güzel oldu. Kendi ülkemizden de almak isterdik de alamıyoruz.
İster miydik?
İster miydik? <laughs> Yoruldun mu? Şimdi marketten aldığımız bazı şeyleri yiyeceğiz, yapacağız, yiyeceğiz. Evet, yemeklerimizi hazırladık. Yemeğimiz nedir efendim? Noodle.
<laughs> Noodle, sushi,
Noodle. Sushi ve şeftali bir Fanta artı sake ve
sake ve bu. Bu.
değişik bir ekmek.
Bu
Aç bakayım ne var içinde. Uuu.
böyle bir sandviç.
Böyle bir ekmek efendim. Sandviç. Bugün çok bir şey yapamadık. Bugün çalıştık.
Çalıştık bugün.
Ee, bir alışveriş yaptık biliyorsunuz. Drone aldık. Ondan sonra bir size alışveriş süpermarket gösterdik. Ufak tefek fiyat karşılaştırması yaptık.
Doğru.
Onun dışında geldik. Pek bir planımız yoktu bugün. Kısa bir video oldu ama olsun. Bazen böyle olur. Çerez olur. Ne yapsınlar? Bir şeyler yapsınlar mı?
Bize yorum yazın.
Yorum, yorum yazın diyor.
Sohbet edelim.
Sohbet edelim diyor.
Arkadaş olalım.
Evet. Bir de canınız istiyorsa abone olabilirsiniz. İşte beğeni, beğeni atabilirsiniz. Bunlar hep bedava. Arkadaşlarınıza falan gönderebilirsiniz.
Duramıyorsun söyle. <laughs>
Duramıyorum. YouTuber'ım. <laughs> Olmuş muyum ben? Olmuş muyum?
Hmm, sen olmuşsun.
Efendim kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, videolarda, içeriklerde görüşürüz. Bay bay. Bay bay.